Merhaba arkadaşlar, ben Şerife Zorlu. Şimdi sizinle birlikte ödevimi inceleyeceğiz. Koful yani diğer adıyla vakuol tek bir zarla çevrilen, içinde sıvılar bulunan tüm bitkilerde mevcut ancak çeşitli hayvan, protiste ve bakteride bulunan boşluklardır. Koful her hücrede eşit veya sabit olarak bulunmaz. Eğer bitki hücresi genç ise çok fakat boyutça küçük, eğer bitki hücresi yaşlı ise tam tersi olacak şekilde az fakat boyutça büyüktür. Kofullar görevlerine göre birbirlerinden ayrılırlar. Üstlendikleri göreve göre çeşitli isimler alır ve altı grupta incelenir. Bunlar besin, sindirim, salgı, boşaltım, kontraktil yani vurgan ve depo kofulu. Besin kofulu içerisinde sindirilmesine lazım olan çözeltiyi bulundurur. Sindirim kofulu, besin kofulu eğer lizozom ile birleşirse ortaya sindirim kofulu çıkar ve sindirimi yapar. Salgı kofulu, Golgi cisimciğinde üretilen salgının atık madde haline gelip hücrenin dışına çıkarılmasını sağlayan bir koful türüdür. Boşaltım kofulu, sindirim kofulu ihtiyaç duyduğu maddeyi sitoplazmaya alır ve kofulun içinde atık maddeler kalır. Bu atık boşaltım kofulu sayesinde hücreden atılır. Kontraktil yani vurgan koful. Bu kofulun bir canlıda bulunabilmesi için o canlının tatlı suda yaşaması gerekir. Yaşadıkları ortam gereği canlının sitoplazması su ile dolar ve eğer bu su kalmaya devam ederse patlar. Kontraktil koful bu suyu hücre dışına taşır ve canlının patlamasını önler. Depo kofulu bitkilerde suyu, besini ve atık maddeyi depolayan bir koful türüdür. Ayrıca tüm bunlarla kalmayıp bitkinin de dik durmasına destek olur. İşte tüm bu saydığımız maddeler ve daha fazlası bitkilerde, hatta hayvanlarda dahi kofulun ne kadar önemli bir organel olduğunun kanıtı niteliğindedir. Burada bir e, organellerin çeşitlerini görüyoruz. İçinde kontraktil koful ve besin kofulu da var. Hücre duvarı hücre çeperi olarak da bilinmektedir. Genellikle selüloz yapılı olup mantar veya bakteriler söz konusu olduğunda yapısında değişiklikler gözlenmektedir. Hücre duvarının etkili olduğu birçok alan vardır. Örneğin hücrenin dış etkenlerden korunmasını sağlar, yapısına destek verir, o canlının sürekli olarak hareket etmesini engeller. Hücre duvarı her canlıda bulunmakta, bulunmamaktadır. Mesela hayvanlarda yokken bitkide vardır fakat eşi hücrede bulunmamaktadır. Peki neden bir bitki hücresinde hücre duvarına ihtiyaç vardır? Neden yapısında bulunmaktadır? Çünkü bitki hücresinde suyun taşınması önemli bir mevzudur. Su içeriye doğru akarken hücre duvarı aşırı genişleme sayesinde hücrenin patlamamasına neden olur. Eğer bitki hücresinde hücre duvarı olmasaydı bitki hücresinin çökmesi muhtemeldir. Ayrıca hücre korumasız kalacak, besinleri almak zorlaşacak ve en sonunda da bitki ölecektir. Burada bir bitki hücresini görüyoruz. İşte bu yüzden vakuol ve hücre duvarı bitki için oldukça önemli bir yerdedir. Bu organeller sayesinde bitki gelişimini ve yaşamını sürdürmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.